iki bin yirmi dört yılında Almanya'da ve Türkiye'de Google'de en çok ne arandı sizce? Şu kadarını söyleyebilirim. Arama trendleri büyük ölçüde her iki ülke içinde spor etkinlikleri ve siyasi gelişmeler. Şimdi önce Almanya'da en çok aranan ilk beş konuya bakalım. Daha sonra Türkiye'ye. Almanya'da ilk sırada, şaşırmadım, Fußball E M yani Futbol Avrupa Şampiyonası. İkinci sırada Handball E M yani Handball Avrupa Şampiyonası ve üçüncü sırada A B D seçimleri. Dördüncü sırada yine futbolla ilgili, biliyorsunuz Franz Beckenbauer hem futbolcuydu hem antrenördü ve vefat etti iki bin yirmi dört yılında. Ve beşinci sırada Europäische Union Wahlergebnisse yani Avrupa Birliği seçim sonuçları. Sıra Türkiye'de. Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında Google'de en çok aranan konular şu şekilde. Birinci sırada Euro iki bin yirmi dört. İkincisi Narin, buna biraz şaşırdım. Üçüncüsü Türkiye maçı. Dördüncüsü Osimhen, gülmeyin, Google'den baktım Osimhen kim diye. Ve beşincisi olimpiyatlar.